Günaydın arkadaşlar. Evet. Hindi. Şöyle bir şirket haberlerine bakalım. Neler olmuş, neler. Fitch'in Türkiye raporu olacakmış. Cuma günü açıklaması bekleniyormuş. Fitch. Saat bakın yirmi sekiz geçiyor arkadaşlar. kırk beş geçe yayını bitirmem lazım. otuz desek on beş on yedi dakika. on yedi dakikamız var. Ona göre. Hızlıca haberlere bakayım. Barma Tunus'a satış ofisi açıldı. General Consulting ile bayilik sözleşmesi imzaladı diyor. Yurt dışında satış için ağını genişletiyor. Güzel haber. Ebebek, şu Ebebek ne haber oldu ya. Bütün fenomenler gitmişler Ebebek'te. Fotoğraflar, videolar, ne bileyim böyle influencerlar falan, dalgalar, muhabbetler. Yani bir şirketin reklamı ancak bu kadar olurdu. <clears throat> Euren beş yüz milyon T L tutarlı Merkez Bankası kaynaklı yatırım kredisinin tamamının güneş enerjisi camları yatırım için makine ekipman ödemesinde kullanıldığını açıkladı. Ya bu Euren de güzel şirket, hoş şirket, güzel gelişmeler falan da var. Ama patronu hiç güven vermiyor. Yani şirketin e, fiyatlarıyla oynuyorlar. Gıcıklık burada. Yani ya bir patron hisseyle çok uğraşmayacak. Ya bırak, bırak sen faaliyetlerinle uğraş. Ee, yani hisseyi yatırımcıya bırak abi yani. Niye uğraşıyorsun ya? Zaten yatırımcıya bıraktığın zaman ederine gider, sen de avantaj sağlarsın, bir şeyler olur. Bir sal ya. Yani hedefine ulaştı. Normalde bir boy kadar daha gitme potansiyeli var aslında ama Ee, böyle hiç güven vermiyor. Forte, E L D bilişimin iştiraki olacak şekilde Hollanda'da Forbis B V ünvanlı şirketin kurulduğunu açıkladı. Güzel. Ama bakın bu güzel diyorum ya. Mesela Barma'daki de güzel. E, Forte'deki de güzel. Bunlar bir adım. Wow, o zaman hemen Barma mı alalım? Wow, o zaman hemen Forte mi alalım falan değil yani. Bir adım atıyor adam. Diyor ki ya ben bu şehirde, bu ülkede artık diyor şirket kuruyorum. Burada da satışlar yapmayı hedefliyorum. Ne yapacak? Pazarlamacıları gö- gönderecek, şirketlerle görüşmeler, randevular ayarlayacak falan falan. Bir şeyler yapmaya çalışacak. Daha yani belki bir yıl boyunca hiç iş üretemeyecek bile yani. Ama güzel bir adım. Sonuçta pazarını genişletmeye çalışıyor. İzenerji, O F S Y M ve Taten brüt takas tedbiri gelmiş. Evet. Brüt takas tedbiri demek ne demek arkadaşlar? Ee, öpaj. Ee, şimdi geleni gideni öpaj yapabilirler. Halka arzlarla alakalı arkadaşlar dikkatli olun diye e, özellikle dün katıl yayındaki arkadaşları uyardık. Yani e, sakın dedik. Adamlar öpaj yapıyor. Dikkatli olun. E, mal boşaltıyorlar. Devamı gelebilir. Yani dün tavan yaptı ama İzenerji ilk işareti çaktı. Bakalım bugün ne olacak? Merakla bekliyoruz. Yani bu kadar tavan serisi. Hadi içinden bir tane çıkıyordu Forte gibi. Hadi, hadi neyse diyordum. Lan hepsi nasıl olacak bu iş? Polho, Polihan, Polisan, Hellas'ın faaliyetlerinin Yunanistan'daki yoğun yağışlar nedeniyle durdurulduğu, hasar tespitiyle ilgili sigorta poliçesinin devreye alınacağı açıklandı. Şimdi burada da Polho şirketinin yurt dışındaki tabii faaliyetlerinin ne durumda olduğunu bilmiyoruz ama Polisan Holding'in grafiği çok güzel. Tam da böyle hadi uçuyoruz kaçıyoruz moduna geçiyordu. Bu olay bir fren yaptırır mı bilemem tabii. Ee, buradaki direncin kırılmasıyla birlikte hareket başladı ve şurada en azından bir on yedi, on sekiz, on yedi seksen, on sekiz seviyesi birinci hedefi. İkinci hedefi yirmi yedi buçuk. Buralara gitme potansiyeli var mı? Var. Koskoca holding. Ne geziyor burada, değil mi? Zamanında da şu kırılımla birlikte hatırlıyorsanız hisse geri alımı e, vesaire gibi bir durum vardı. Bunun üzerinden pardon e, hisse geri alımından öte borsa kotadan borsa kotasından hisse çıkarma. Yani e, arzı azaltma hamlesi vardı. Onun üzerinde bir hareket olacağını beklemiştik hatırlıyorsanız. Şimdi de artık faaliyetlerinden kaynaklı devam edeceğini düşünüyoruz. Ama bu olumsuz bir gelişme, bakalım piyasa nasıl karşılık verecek.
R Y G O şirket portföyünde yer alan Kocaeli Gebze'deki elli bir bin metrekarelik lojistik deponun iskanına alındığı açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun. Sasa yatırım bedeli on bir nokta dört milyon dolar olan Adana merkez sahasındaki binalarının çatılarında anahtar teslim, çatı öz tüketim G E S kurulması yatırımının teşvik belgesi alınması almaya hak kazandığı teşvike konu yatırım tutarının üç yüz otuz altı nokta bir milyon T L olduğu açıklandı. Yani Sasa için küçük rakam. üç yüz otuz altı milyon ne ki? Ee, çok önemli bir rakam değil. Ama Sasa ve Hektaş'ta ikisinde de e, güzel güzel toparlanmalar var. Yine e, katılda da detaylı detaylı anlatıyoruz. Yani e, katılda Sasa'nın iki bin yirmi altı yılına kadar nasıl hareket edeceğini inceledik mesela. Senaryolaştırdık. Yine Hektaş'ta da aynı. E, çünkü borsada insanların yapmadığı ve eksikliğini en çok gördüğü olay senaryolaştırmadır. Yani senaryolaştırmazsan ufak düşünce aha düşüyor muyuz moduna girersin. Ee, şirketin beklentisiyle birlikte iki üç yıllık bir senaryo, bir hedef, bir hareket tarzı belirlemen lazım. Mehmet Bey, okuyorum dediğinizi anlattık hisseleri. Yani siz geç kalmış olabilirsiniz. Her gelene İzdemir'i, ya İz, İzdemir, İzenerji'den bahsediyorsun. İzdemir hangisi İzdemir? İzmir Demir Çelik mi? Eksi yüzde sekize kapatan İzdemir değil. Ya vallahi beni böldün ya. Beni bir sal ya. Neyse. Burada yatay destekte. Arkadaşlar dünkü yükseliş illa hani hemen o döndü mü falan filan modunda bir yükseliş değil. Yani ufak kıpırdanmalar olabilir. Bakın buralarda da vardı. Yani tik tak bir gider, iki geri gelir, tekrar gider. Yani zikzaklar olabilir. Ama burası zaten çok kıymetli destek bölgesi. Hala bakın bu hareketlere rağmen hani hala Sasa'da e, şu anda bu ihtimal düşük gibi gözükse de şu kırk yedi buçuk, kırk sekiz, kırk dokuz neyse yani buralara kadar inme ihtimali hala da hala var bu arada. E, ondan dolayı dikkatli olalım ama mal toplayan arkadaşlar da böyle yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş geriye çekilince paniklemesin. Artık yatırımcı oluyorsunuz da. Yani alın tutun. Bak bak S N G Y O şirketin yüzde yüz bağlı ortaklığı Güney Marmara Otel'in bir T L'ye K Z G O'ya devredildiğini açıkladı. Simpaş Gayrimenkul. Hayırdır? Jest mi yaptın?
Kızılbük'e. Güney Marmara Oteli acaba kaç paraydı? Şimdi K Z G O, K Z G Y O evet. A K Z G Y O'ya devretmiş. Ben bir anda şeye K G Y O muydu? Neydi bunun şeyi? Ses yok mu? Nasıl ses yok? Anlatıyoruz işte. Neydi ya bunun K K G Y B miydi? Yok. K Z G Y miydi? K Z ulan görüyor musun? Hisseyle uğraşmıyor uğraşmıyor. K Z G Y O yeni halka arz olan şirket. Ha? Evet evet Kızılbük. B G Y miydi? K Z B G Y. Evet. Şimdi Sinpaş'la K Z G Y'nin ne bağlantısı var ki ona bir T L'ye bir e, otel devrediyor. Yani ben bunu zannettim ya. Vay dedim, kendi iştirakine kıyak çekmiş. Allah Allah. Şunun şirket kartına bakalım. Bunların bir ilişkisi var mı? Kuzu Grup yok. Ne yaptı? Kuzu Gruba borcu mu var bu Sinpaş? Enteresan. Neyse yakında çıkar kokusu. Devam ediyorum. Safkar şirketi. Şirketin TÜRASAŞ Satın Alma Daire Başkanı tarafından açılan Milli Elektrikli Tren Seti için sürücü ve yolcu kabini sistemi iki kalem ihalesinin katıldığı ve iki yüz sekiz nokta yedi milyon T L ile ihalenin şirket uhdesinde kaldığı açıklandı. Safkar şirketi şimdi iki yüz milyonluk iş Safkar için neyi ifade ediyor diye baktığımız zaman yıllık hasılatı üç yüz on yedi milyon, iki yüz milyonluk iş gayet iyi bir iş. Çok iyi bir iş. Yani bu seneye bakarsak altı aylık ciro karşılığında iş almış. Gayet pozitif. Ne zaman gelmiş bu haber? Yeni iş ilişkisi dört Eylül diyor. Bakalım. İhale süreci altı Eylül. Dün gelmiş. Dün dört gibi gelmiş. Yani çok güçlü bir iş aslında. Niye fiyatlamamış bilmiyorum. Teslimatlar iki bin yirmi dört yılı içerisinde tamamlanması öngörülmektedir. Sözleşme kapsamında yüzde yirmi avans ödemesi alınacaktır. Falan filan. Hmm. Safkar şeye de eklenmemiş. FinTables'a da eklememişler. Ey FinTables! Ne yapıyorsun? Eklesene şu Safkar'ı. Bakalım kümülatifte Safkar'ın bir etkisi var mıydı?
Saf yana bir kar. yüzde yüz elli ikiymiş zaten normalde de. Ee, bu da eklenince bayağı yukarı sıralara tırmanıyor. Valla güzel bir gelişme yani şirket için. Zaten daha önce bir iş yine alımı vardı Ağustos ayında mı ne? Ee, çok güzel bir üçgeni vardı. Üçgen kırıldı. Ee, şimdi şöyle hala yukarıda üst bantta bir de şuradan şöyle minör çizelim. Bu minörün de hedefini zaten geçmiş gidiyor. Yani normal şartlar altında bu hissenin kırk dört kırk beş seviyesine doğru hareketinin devam etmesi beklenir. Şurayı şöyle yapmak lazım. Fark etmiyor yani kırk beş lira hedefi var. Güzel şirket. Güzel iş. Şirket ile Fava S P arasında üç milyon euro bedelli makarna üretim hattı yatırımı sözleşmesi imzalanmış. Kim? Selva. Selva kimin nesi, kimin fesi? Selva İttifak Holding'in iştirak firması. Adese, İttifak, Selva, İmasme. Dikkatli olmak lazım. Şimdi bir taraftan da bakın size bir şey göstereyim. Bu hisse halka arz olduktan sonra buradan buraya yüzde üç yüz, yüzde dört yüz bir yükselmiş. Sonra çakılmış. Tabii İmasme'de çok daha büyük operasyon yapıldı. Ee, buradan itibaren yaklaşık yirmi yedi kat yükseliş oldu. Ee, ardından bu da çakıldı. Ama çakıldıktan sonra da mesela Selva'da görülen e, bir toparlama süreci yine oluyor ve Mavi iki yüze gidiyor, kafa atıyor. Hani İmasme'de de yarın bir gün bir tepki hareketi, gerçi olmuş altmışlar. Ee, bir ikinci bakış açısı da mesela bunu da bu hafta katıl yayında işleyeceğiz. Ekür hisseler dersi olacak. Mesela İmasme'de zamanında A D S'nin de halka arz olduğundaki gibi güçlü bir yükseliş, ardından çakılma. Belki bu düşüş İmasme'de devam edecek. Boğa piyasasına geçemeyecek. Belli bir süre sonra tekrar boğaya geçtiği zaman operasyon yaparlarsa böyle böyle potansiyeller olan bir hareket tarzı var grubun. Bu arada ittifakta da çok ciddi bir hisse alım satım hareketliliği var. Ee, burada kim var arkadaşlar? Burada e, bildiğim kadarıyla Mecnur Çolak'ın oğlu Adnan Çolak var. Allah rahmet eylesin. Mecnur Çolak vefat etmişti. Ee, Adnan Çolak da oğlu. Sürekli orada mal topluyor ama bir taraftan da hisse satışı var. Böyle karışık bir e, hareketlilik söz konusu. Şimdi Böyle hani kendine münhasır bir grup bu. Dikkatli olmak lazım. Bunların haricinde Trabzonspor yüzde yüz bedelli sermaye arttırımı kararı almış. E, Türk İlaç iki yüz seksen bir nokta bir milyon T L bedelli ilaç alım ihalesi almış. E, Türkiye İlaç'ta da böyle baktığımız zaman aslında uzun zamandan beri ilk defa bir atak yaptı. Özellikle bu işte pandemi tekrar geliyor mu falan filan diye böyle bir ilaç sağlık sektörü hareketlendi ya, R T A L B'de falan yükseldi. Bu da öyle bir atak yaptı. Aslında şirketin almış olduğu iş şirketin kendi büyüklüğüne göre güzel bir iş. Yani altı aylıkta altı yüz milyonsa yıllıkta bir milyar iki yüz milyon, bir buçuk milyar civarında cirosu var diyelim. Ee, aldığı işte iki yüz seksen milyon. Hani kötü değil, çok iyi uuu falan değil ama ee, ama güzel bir iş. Şimdi burada, burada da ne olabilir? Şöyle bir zikzak yapıp bir flamaya bağlayabilir. Ondan sonra kırılım olursa hareket çanak tamamlama boyutunda devam edebilir Türkiye İlaç'ta. Yani niye olmasın? otuz beş liraya gidiversin yani. Ne olacak? Ne olacak? Taş atıp da kollarım yorulacak değil mi? Bunun dışında hisse satışları da var. Ee, katılım evde şirket hisse geri alımı olmuş bir milyon adet. Dün ya zaten tepki verdi. R T A L B'de iki buçuk milyon adet pay satılmış on altı on altı seksen arasından. Yani R T A L B'yi götürmemek için baskılıyorlar diyeceğim ama para lazım demek ki. <clears throat> Yani tam da aslında kıvama geliyordu. Ee, olur. Gevşer. Yarın bir ikinci hata kalkar. Çünkü artık e, cin şişeden çıktı. Onu söyleyeyim. S D T T R üç yüz lira fiyattan arkadaşlar satışlar geldi. Mehmet Dora ve Mustafa Fatih Ünal. S D T T R. Şimdi burada da tamam çok güzel güldük eğlendik ama artık e, adam diyor ki ben diyor üç yüz liradan sattım bu hisseyi diyor. Toptan piyasa dışı. Ya şimdi şirket dört yüz elli lirada sen diyorsun ki üç yüz liradan sattım. Yani yüzde elli pahalıyım diyor. Ee, yani dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar primli hisselerden artık dikkatli olun. Mesela işte Birleşim değil mi? Mesela S D T T R, mesela Forte, mesela işte Taten, mesela İzenerji, mesela o, mesela bu. Tamam mı? Yani ee, bu şirketlerde artık dikkatli olun. Endekse de sıkıntılı yere geldik. Evet, dakika kırk beş arkadaşlar. Yayını yavaş yavaş sonlandırıyorum. Ee, endeksle alakalı buradaki şu destek noktamız bizim için kritik. Yani sekiz bin doksan seviyesi. Hatta hadi birazcık daha geriye çekilelim. E, sekiz bin elli seviyesi diyelim. sekiz bin elli seviyesinin altına inerse düşüş biraz daha sertleşebilir. E, sekiz bine kadar. sekiz bin psikolojik destek zaten. Şurası sekiz bin seviyesiydi. E, sekiz bine kadar bir potansiyel oluşur. E, dünkü şu yeşil barın ardından kırmızı barın gelmesi kötü bir durum. Ama burada yeşil barı yutmayacak şekilde tam dipte kapanması da e, kötülüğü bir nebze durdurdu diyebiliriz. Onun için burada e, kritik bir noktadayız. Artı açarsa daha güzel olur ama sekiz bin yüz seksen, sekiz bin yüz elli seviyelerinin altında satışlar derinleşebilir. sekiz bin altmış ve sekiz bin seviyesi var. sekiz bin altına inmediğimiz sürece problem yok. Ama inersek burası yedi bin yedi yüz yetmiş yediye kadar gevşeme potansiyeli var. Ben açıkçası e, esneme olacağını, bunun e, son dalgaya döneceğini, buradan tekrar dönüp bir dalga daha yapıp ondan sonra asıl sert düşüşün o zaman geleceğini düşünüyorum. Yani sona, hani sona demeyelim de güçlü bir düzeltme sürecine daha da yakınız artık. E, hisseler çok primli. Aracı kurumlar e, hedef fiyatları yükseltiyorlar. Yükseltsinler ama çok da aldanmayın. Bir şirketin geri şöyle yakın geçmişine baktığınız zaman altı kat, yedi kat, sekiz katlık prim varsa, adam sana yüzde elli daha avantaj ver diyorsa bunlara çok takılmayın arkadaşlar. Çok mantıklı ve makul değil. Ee, ondan dolayı birazcık piyasanın rüzgarına kapılıp gitmeyin. Mantıklı düşünün. Bir tüccar mahiyetinde düşünün. Yani bir hisse üç liradan gelmiş otuz liraya, diyor ki aracı kurum kırk lirada olabilir. Ya kardeşim on kat gitmiş. otuz liradan kırk liraya gitse ne olur? Şimdi otuz liradan bu riske girilmez. Yani geçen de söyledim. Ya hani ya hocam hisse mi var? Yani al İskenderun Demir al ucuz, Vestel al ucuz, Sasa al ucuz, Hektaş al ucuz. Kaliteli kaliteli şirketler piyasayla ayak uydurmadı. Ne güzel işte. Bak sana e, hisse alım fırsatı veriyor. Sasa düşse düşse nereye düşecek? Düşse düşse kırk yedi kırk sekize düşer. Hektaş nereye düşecek? yirmi iki yirmi üçe düşer. Anlatabiliyor muyum? Yani birazcık makul olun ve tüccar kafasıyla bakın olaya. Yani siz burada hisse alıp satıp oyun oynamıyorsunuz. İskambil kağıdı çekmiyorsunuz yani. Burada bir şirkete ortak oluyorsunuz. Ee, şirketin geçmiş e, fiyatları ortada. E, ne yapacaksınız? Biraz tüccar mantığıyla e, mantıklı hamleler yapacaksınız. Herkese iyi günler, bol kazançlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.